Merhabalar arkadaşlar. Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz size. Son zamanların çok aranan ve tercih edilen tariflerden bir tanesi, çok popüler tarif arkadaşlar. Sinabon çöreği var. Bugünkü videomda çikolatalı sinabon çöreği yapacağım. Kaçırmayın derim. Ben tarife geçiyorum. Size iyi seyirler. Öncelikle yoğuracağım bir kaba bir tane yumurtamı alıyorum. Şekerimi koyuyorum. Çimdik tuz atarak tel yardımıyla çok az bir şekilde onları karıştıracağım. Tarifi bu videonun altında açıklama kısmında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Mayalı hamur yoğuracağız ilk öncelikle. Eritilmiş tereyağımı ekliyorum. Sütüm de ılık arkadaşlar, onu da ekliyorum. Hafif karıştırdıktan sonra instant mayamı kuru maya ekledikten sonra hamuru yoğurmaya başlayacağım. Ve arkadaşlar bizi Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Adreslerimiz burada alt kısımda yazıyor. Herkesi bekleriz. Bunu kontrollü koyarak hamurumu güzelce yoğuruyorum. İyice yoğurduktan sonra kulak memesi kıvamında olması gerekiyor. Bu şekilde kapağını kapatarak 45 dakika 1 saat kenarda mayalanmasını bekleyeceğim. Ilık bir yerde. Mayam hamurum mayalandı. Bakar mısınız? Böyle tel tel çok güzel bir hamur oldu. Hamuru açacağım tezgaha hamurumu alıyorum ve güzelce havasını alıyorum elimle. Kocaman bir beze yaparak toparlıyorum hamurumu. Bu şekilde şahane bir hamur oldu, yumuşacık. Ve hızlandırarak ben size açtığım kısmını da göstermek istiyorum. Merdane yardımıyla bir santim, yarım santim kadar açabildiğiniz kadar ince açın. Bu şekilde dikdörtgen şeklinde açtım.
Ve içerisine kahvaltı çikolatası sürüyorum. Bu kısmını çekmemişim arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yeniden gösteriyorum size. Böyle spatula yardımıyla bu şekilde sürdüm ve sıkıştırarak iyicene sıkı sıkı sardım hamuru. Köşesini böyle açık bırakıyoruz. Hepsini çikolataya bulamıyoruz ki bu şekilde yapıştıracağım. Yapışması kolay olsun diye. Kenarlarını iyice yapıştırıyoruz. Açılmayacak şekilde, kabarırken açılmasın diye. İyice düzelttikten sonra artık kesmeye başlayacağım. Kare borcamımı aldım. Yağlı kağıt sererek tam 9 parçaya hamurumu bu şekilde bıçağımı gezdirerek kesiyoruz. Direkt üstüne bıçağı bastırmayın. Şekli bozulur arkadaşlar. Bu kısmına dikkat edin. Bu şekilde ölçerek kesin. Tam 9 tane çıkması gerekiyor. Böyle rulolarımız oldu. Çok güzel oldu. Borcama güzelce arasıyla düzüyorum. Gerçekten şahane bir tarif arkadaşlar. Çok pratik, kolay yapılıyor ama lezzeti inanın çok farklı. Çoğu kişi tarafından çok beğenilen bir tarif. Siz de deneyin derim. Bu şekilde hepsini kestim. Dizdim. Üstüne streç çekerek tepsi mayası yapacağım. İyice böyle iki katına gelip kabardıktan sonra pişirmeye göndereceğiz. Evet, streçledim ve kenarda böyle bakın çok güzel kabardılar. Tam iki katına çıktılar. Şahane oldular. 180 derece fırında kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Evet, piştiler. Şahane oldular. Rengi muhteşem oldu. Bir 5 dakika ilk sıcaklığı gittikten sonra ben kremasını yapıyorum o soğuyana kadar. Labne peynirim var ve pudra şekerini ekleyerek sadece böyle kaşık yardımıyla elimle karıştırıyorum. Miksere falan gerek yok. İstediğiniz labne peyniri kullanabilirsiniz. Tabii ki de az tuzlu olursa daha iyi. Bu şekilde krema elde ettik arkadaşlar. Ve bu kremayı Tüm çöreklerin üstünden gezdireceğiz. Çok farklı, çok güzel bir lezzet veriyor. Ben bayıldım. Eminim siz de beğeneceksiniz. Bu şekilde hepsini eşit bir şekilde böldüm. Ve kaşık yardımıyla böyle her tarafına yayıyorum. Hatta böyle hani kabarmış çatlak kısımlarına falan içine doğru da doldurtursanız daha güzel olur. Böyle daha çöreklerimiz sıcak olduğu için krema da eriyerek içine dolacak. Böyle sulu sulu çok güzel çöreklerimiz olacak. Bu şekilde ben kenarda onların hafif soğumasını bekliyorum ve artık çöreklerimiz hazır. Genelde bu orijinal tarifi tarçınlıdır. Ama benim çocuklar tarçını sevmediği için ben çikolatalı yaptım. Siz isterseniz tarçınlı da yapabilirsiniz. Böyle çok güzel oldular. Sünger gibiler, inanın. Çok güzel oldu. Çok da lezzetli. 2 saat içerisinde tamamen tüm çörekler bitmiş durumdaydı. Çok beğenildi. Bu şekilde bir tanesini böyle ortasını keserek size göstermek istiyorum. İçinin dokusu şahane oldu. Yumuşacık, pamuk gibi. İçine istediğiniz malzeme kullanabilirsiniz. Hamuruna bakın. Pamuk gibi, içi ıslak, yumuşak. Gerçekten şahane bir tarif, kaçırmayın derim. Şimdi hamurun dokusunu göstereceğim size. Şöyle bakın, hamuru çeçil çeçil. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle deneyin derim. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da merak ediyoruz arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.